E, Supracor e, yeni bir yöntem. E, aşağı yukarı Türkiye'de yirmi yıldır ben lazer tedavisi uyguluyorum. İlk olarak bin dokuz yüz doksan ikide getirdim. E, ancak hep uzaktaki miyopi, hipermetropu ve astigmatları e, çok yüksek numaralara kadar uygulayabiliyoruz. Ancak e, başarı oranı da çok yükseldi. yüzde doksan yedilere geldik. Ancak yakın tedavisini e, son zamanlara kadar yapamıyorduk. Yani kullanılan bütün yöntemler istediğimiz başarıyı elde edemiyorduk. Ancak supracor yöntemiyle yüzde doksan başarıyı yakaladık. Supracor sonuç olarak Excimer lazerle uygulanan ve lasik yöntemiyle uygulanan bir yöntemdir. Kişide amaç yakını gözlüksüz olarak görmek. Uzak tedavi, yakın tedavileri yaparken gerçek bir yakın tedavisinden sonra kişi uzağı gözlüksüz olarak her iki gözle tek tek net görebilmeli, yakını da gözlüksüz okuyabilmeli. E, bunu şunun için söylüyorum. E, tek göze yapılan bir yakın tedavisi aslında gerçek bir yakın tedavisi değildir. Gerçek bir yakın tedavisinin etkili olabilmesi için her iki göze uygulanması gerekir. Dolayısıyla çünkü bazı e, yöntemler var, tek göze uygulanıyor. Ayrıca e, bir göze lazer yaparak gözü miyopa döndürürsek eğer o göz yakını görmeye başlar. E, bu monovizyon dediğimiz bir yöntem eski bir yöntemdir ve gerçek yakın tedavisi değildir. Çünkü miyopa döndürülen göz yakını görecek, uzağı görmeyecektir. Dolayısıyla hasta uzağı görürken uzağı göremez hale geliyor, yakını görür hale geliyor. Bu da doğru ve geçerli bir yöntem değil. Artık terk edilmiş bir yöntemdir. Dolayısıyla supracor ilk defa gerçek anlamda her iki göze uygulanan ve kişinin uzak görmesini bozmadan yakın görmesini sağlayan en başarılı yöntemdir. yüzde doksan başarı şansı vardır. Gözü kaybetme riski yoktur. Gözde ciddi bir hasar meydana gelme riski de yoktur.
Kaç dakika oldu?